Merhabalar, sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size dalak, dalak demişim pardon. Tavuk taşlığı tarifi vereceğim. Dalak aklımda kalmış. Şaşırdık birdenbire. Tavuk taşlığı tarifi vereceğim arkadaşlar. Malzeme, malzemelerimizde ne var? altı, beş yüz gram tavuk taşlığımız var. Bir adet büyük soğanımız var. Normal orta büyüklükte. İki tane kapya biberimiz var. iki adet. Domates püremiz var. iki yemek kaşığı. Bir, yarım yemek kaşığı biber salçası var. Tuzumuz var. Bir buçuk çay kaşığı silme tuz. Kek, kim, kimyonumuz var. Karabiberimiz var. Sarımsağımız var. Bir buçuk çay kaşığımız. Şimdi önce nasıl yapıyoruz? Önce şu taş, tavuk taşlık, taşlıklarımızı arkadaşlar suyun içine koyuyoruz. Düdüklü tenceremizin içine koyuyoruz. Üzerine aşacak şekilde su koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine açacak şekilde koyuyoruz ki rahat pişsin. Tavuk taşlığı sert olduğu için kolay kolay pişmez. Şöyle yarım saat otuz beş dakika düdüklü tencerede pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kapya biberlerimizi şu vaziyette doğrayacağız kuşbaşı şeklinde. Şimdi etlerimiz nasıl doğrandıysa öyle doğruyoruz. Taşlıklarımız öyle doğranmış. Güzel bir yıkadık taşlıklarımızı. Sonra suyun, sıcak suyun içine koyduk. Düdüklü tencereye attık. Çabuk kaynasın diye sıcak suya attık arkadaşlar. Soğanımızı şöyle tavla zarı yapıyoruz. Soğanımızı da doğradık arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, taşlığımızı haşladık. Evet, taşlığımızı haşladık. Şimdi sotelemeye devam soteleyeceğim şimdi arkadaşlar. Yani güzel bir kavuracağız arkadaşlar. Şöyle iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da şöyle bir yemek kaşığından biraz az tereyağı koydum. Arkadaşlar şimdi soğanımızı koyuyor, ekliyorum. Şöyle biberlerini ekliyorum arkadaşlar. Kapya biberlerimizi ekledim. Şöyle bir buçuk çay kaşığı tepeleme sarımsak ekledim arkadaşlar. Arkadaşlar tavuk taşlıklarımızı ekliyorum tavamıza. Şöyle biber salçasıyla yarım yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates püresi vardı, yazdan yaptırmıştık. Onları ekliyorum arkadaşlar. Şahane bir lezzet. Tam kıvamında haşlandı, bir pişiyor. Taşlık kavurmamız. Şahane taşlık kavurmamız arkadaşlar. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Lezzetli. Evet, şöyle yarın yakın çekim alayım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi baharatlarımızı, tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle bir çay kaşığı tepeleme tuzumuz var. Ekliyorum. Bir çay kaşığı tepeleme kekik ekliyorum. Yarım çay kaşığı şöyle karabiber ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı da şöyle tepeleme pul biber ekliyorum arkadaşlar. Şahane bir lezzet. Kıvamında pişiriyoruz arkadaşlar kavurmamızı. Tam kıvamında. Şahane. Şöyle yarım çay bardağı, bardağı da taşlıklarımızın suyundan koyuyorum. Haşlamış olduğumuz suyundan arkadaşlar ekliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Taşlık kavurmamız oldu. Şimdi servis ediyorum. Evet. Bir yemeğimizin sonuna daha geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Afiyet olsun.